Çocuğun biri mahallesinde ihtiyar bir adamın evin önünden geçerken elinde çomağıyla ihtiyarın çitlerine tır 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 diye ses çıkararak gider. Ama ihtiyar tabii bu sesten rahatsız olur ve bir gün çocuğu yakalar. Ve çocuğa der ki evlat lütfen yapma, ben bu sesten rahatsız oluyorum. Bu davranışını bırak dedikçe çocuk asla bırakmaz ve tır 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 her gün aynı şekilde şiddetini arttırarak devam eder. İhtiyar bakar ki bu işin sonu yok. Bir psikoloğa gideyim de ya bunun çözümüyle ilgili bir akıl, bir fikir alayım der ve adam psikoloğa gider. Psikolog ona şunu der. Der ki çocuğu çağır. Bu davranışının karşılığında sana beş lira para vereceğim. Ve bu beş lirayı hafta hafta birer lira olarak azalt. İkinci hafta dört lira, üçüncü hafta üç lira, ikinci hafta iki lira ve son hafta bir lira olarak. Adam seans ücretini öder ve evine doğru gider. Çocuk yine tır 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 diye ses çıkarırken çocuğu yakalar ve der ki evlat gel bakalım seninle bir anlaşma yapalım. Çocuk merakla bakar adamın yüzüne. Buyur bey amca der. Ne diyeceksin? Ya der senin bu davranışının karşılığında ben sana bu hafta beş lira para vereceğim. Çocuk bir paraya bakar, bir ihtiyara bakar, Allah der ve ertesi gün daha şiddetli, daha mutlu, daha huzurlu bir şekilde elindeki çomayla tır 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 o şekilde devam eder. Bir hafta geçer. İkinci hafta ihtiyar der ki çocuğa ya bu hafta ben sana beş lira veremeyeceğim evlat. Bunu dört liraya al. Bir hafta sonra üç lira, bir hafta sonra iki lira. En son haftaya gelir ve ihtiyar çocuğa bir lirayı uzatır. Der ki evlat senin bu davranışının karşılığında ben sana bu hafta bir lira para vereceğim. Çocuk bir paraya bakar, bir ihtiyara bakar ve der ki bey amca ben bu işi bu parayla yapmam der ve bırakır. Şimdi sevgili anne babalar olay şu. Çocuğun içindeki heyecanı, çocuğun içindeki isteği ve motivasyonu lütfen bir maddeyle yer değiştirmeyelim. Bunu yaptığımız zaman çocuğumuzu madde bağımlısı haline dönüştürüyoruz. Dikkat edelim.